Allah'ın evi terkibinin Arapça karşılığı Beytullah olup Kabe hakkında kullanılan bir ifadedir. <coughs> Beytten maksat Kabe'dir. İbrahim ve İsmail'e tavaf edenler, kendini ibadete verenler, rükû ve secde edenler için evimi temiz tutun diye emretmiştik. Bakara suresinde Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Bu ayette ev kelimesi Allah'ın zatına izafe edilmiştir. Kabe'ye Beytullah, Allah'ın evi denilmesi, Allah'a ibadet etmek için yeryüzünde yapılan ilk mabet olması, insanların hidayeti ve putperestliğin yıkılıp tevhid inancının yerleşmesi için gönderilmiş olan Hanif dininin sembolü ve bütün Müslümanların namazlarında yöneldikleri yer olması gibi sebepler bu sebeplere